Merhaba, ben Reyhan Zehra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem kendime anı olarak kalmasını istediğim, dönüp baktığımda e, evet on dokuz yaşımda bunları düşünüyormuşum diyebileceğim, hem de sizlerle on dokuz yaşın bana öğrettiklerini paylaşmak istediğim bir video çekiyorum. E, videoda on dokuz madde olacağı için bir an önce başlayayım. Maddelerin başlıklarını yazdım ama içerikleri hakkında fazla düşünmedim. Biraz daha doğal olmasını istiyorum. E, o zaman ilk maddeyle başlayayım. İlk maddeye ben hedeflerini belirlemek ve çalışmak yazdım. on dokuz yaşıma gelene kadar hayatımda o kadar fazla sınav oldu, o kadar fazla eğitimle ilgili şey oldu ki ilk maddenin bu şekilde bir şey çıkması benim için kaçınılmazdı. Yani sürekli hayatımda bir çalışma hali vardı ve bundan aslında şikayetçi değilim. Çünkü bu pandemi zamanında bile fark ediyorum ki beni hayatta tutan şey gerçekten e, hedeflediğim şeyler için mücadele etmekmiş. Onlar için çalışmak, çabalamakmış. Böylece kendimi daha işe yarar, dolu bir insan hissediyormuşum. O yüzden her zaman e, kendime hayatın bana o zamanki getirilerinden yola çıkarak hedefler belirliyor ve bunlara ulaşmak için çabalıyorum. Küçük veya büyük hedefler fark etmez. Her zaman e, bir şekilde bir şeylerin peşinden koşuyorum. İkinci madde, fırsatın varken yap. E, hayatta gerçekten bazen kaçırılmaması gereken fırsatlar oluyor. Gelen fırsatı teptiğimiz zaman bir daha belki hiçbir zaman o karşımıza çıkmayacak. O an tecrübe edilmesi gerekiyor. O an o yaşanılması gerekiyor. Zaman değişiyor, siz değişiyorsunuz. O anda hissettikleriniz ve sonraki zamanda hissettikleriniz bambaşka oluyor ve belki o zaman verebileceğiniz mücadeleyi daha sonra veremiyor oluyorsunuz. O yüzden bir şeyleri gerçekten fırsatımız varken yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlarımla bisiklet turu için sözleşmiştik. O gün sabaha kadar neredeyse uyuyamadım. Yani yedi gibi falan uyuyabildim ve öğlen on iki gibi uyandım. Kalktığımda gelemeyeceğim diye düşündüm ve ilk defa bisiklet turu yapacaktık. Aslında bir yandan çok istiyordum. Bir yandan da hiçbir şekilde enerjimin olmayacağını, hiç hani keyif alamayacağımı düşündüm. Sonra dedim neyse hadi gideyim, olmazsa en kötü erken dönerim dedim. Ve gerçekten hayatımda geçirdiğim en güzel günlerden biri olabilirdi. Hiç bilmediğim caddelere, sokaklara gittik. Çok uzun bir mesafe aldık ki kendimden bunu asla beklemezdim. Yürüme mesafesi olan yerlerde bile çabucak yoruluyordum ve bisikletle bu kadar uzun bir mesafeyi alabileceğimi hiç tahmin etmiyordum. Benim için o kadar güzel bir tecrübe oldu ki o gün iyi ki o fırsatı değerlendirmişim ve iyi ki o günü yaşamışım diyorum. Üçüncü madde biraz daha duygusal belki. Ee, şöyle, zaman zaman e, ailemizdeki insanlara kırıcı olabiliyoruz ya da işte e, onlara belki hak ettiği değeri hissettiremiyoruz. Çünkü her zaman bir arada olduğumuzu düşünüyoruz. Hayatımızda hep varlar ya da hani tartışma oluyor, bir şey oluyor ama nasıl olsa yine barışacağız akşam olduğunda. Bir şekilde bu problem çözülecek gibi düşünüyoruz. Ama aslında hayatımızdaki en önemli insanlar onlar bence. Ailemiz ve sevdiğimiz insanlar, yakın arkadaşlarımız.
O yüzden onlara karşı daha nazik olmak, onlarla daha güzel vakit geçirmek, onlara hak ettiği değeri gerçekten hissettirmek, ya gidip durup dururken sarılmak, onları öpmek. Yani hiç tanımadığımız bir insana bile yeri geliyor çok e, nazik davranıyoruz, gönlünü hoş ediyoruz. Asıl herkesten çok değeri hak eden belki de onlar. E, buradan doğum günü vesilesiyle bir kez daha aileme, onları ne kadar çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Her zaman hayatımda olun. E, dördüncü maddeye geçiyorum. <laughs> Daha fazla duygusallaşmadan. Dördüncü madde, anın içindekileri görerek ve hissederek yaşamak. Yani o anı dolu dolu yaşayabilmek. Bence biz gençler olarak günümüzde bir şeyler yaşıyoruz, ediyoruz ama onu tam anlamıyla hissedemiyoruz. En basit örneğin çok güzel bir manzara gördüğümüzde bile ilk önce elimiz telefona, işte fotoğraf makinesine vesaire gidiyor. Yani onu doya doya göremiyoruz, onu doya doya içimizde çekemiyoruz. O yüzden anı gerçekten ya ben bu anın içindeyim, bu an bir daha belki hiç bu şekilde karşıma gelmeyecek ve ben bunu gerçekten e, tüm kalbimle yaşıyorum, tüm kalbimle hissediyorum. Bir beş on saniye olsa bile o anın içinde bunu düşünmek e, bence çok özel kılıyor yaşadığımız o zamanı. Beşinci madde gerçekten benim de üzerine hala çalışmaya devam ettiğim ama birazcık daha ilerleme kaydettiğimi düşündüğüm bir madde. Mükemmelliyetçi olmak. En basitinden YouTube'a başlarken bile her şeyin tam olduğu zamanı hayal ediyordum. Kameram, işte tripodum, laptopum, edit programım, her şeyim olacaktı ve ben çok güzel içerikler üretecektim. Her şeyi o anda sağlayabilmek mümkün değil. Her şeyin tam olması mümkün değil. Mutlaka kusurlar olacak çünkü yani insan olmanın bence doğası bu. Bir şeyler hatalı olur, kusurlu olur ve biz bunu telafi etmeye çalışırız. Bir sonraki seferde daha iyisini yapmaya çalışırız ve hayatın böyle böyle ilerlediğini düşünüyorum. Mesela her videodan diğerine geçtiğimde biraz daha kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Biraz daha iyi konuşmaya, sizlere daha güzel şeyler aktarmaya çalışıyorum. Şöyle bir şey var ki e, mükemmelliyetçilik içerisinde çırpınırken asıl yapmamız gereken şeyden uzaklaştığımızı düşünüyorum. Bir şey gerçekten olması gereken seviyedeyse orada bırakılmalı. Bunun hakkında bir etkinlikte de konuşmuştuk ve orada da bu durumu yaşayan çok fazla arkadaşım olmuştu. Oradakiler de bununla nasıl başa çıktıklarını, nasıl çözüm yolları bulduklarını anlattılar. Sevdiğiniz, güvendiğiniz insanlardan bir şeyin yeterli olup olmadığına dair onay alabilirsiniz. Çünkü e, emin olun dışarıdan bakan bir göz sizin gördüğünüz kadar kusuru orada görmüyor. <laughs> Mükemmeliyetçilik konusu üzerinde daha fazla konuşup videonun süresini çok uzatmak istemiyorum. Çünkü bu konu <laughs> hakkında gerçekten çok doluyum. Belki başka bir videoda konuşabiliriz. O yüzden altıncı maddeye geçiyorum.
Altıncı madde benim çok sevdiğim ve hayatımın çoğu yerinde uyguladığım bir şey. E, o anı yaşamaktan bahsettim ama bir yandan da anı saklamanın da çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Anı saklamak ne? Mesela çok güzel bir gün geçirdim. O gün hissettiklerim, o günden öğrendiklerim, bana e, yaşattığı duygular. Bunları yazmak benim için çok değerli. Birkaç video öncesinde de söylemiştim. Mesela mezun senemdeyken ben hem günlük tutuyordum hem de durup dururken telefonumu karşıma koyup konuşuyordum. Bugün işte dershanede şunları yaptık, bunları yaptık. Sınav senesi beni artık çok yoruyor. E, işte ne kadar kalacak bilmiyorum. Bazen çok ağlamaklı oluyordum, bazen enerjim çok yüksek oluyordu ve dönüp onları izlemek bana inanılmaz keyif veriyor. Çünkü gelişimimi gözlemliyorum. O zamanki hissettiğim duygulardan bu zamanki hayatıma geçtiğimde aslında her şeyin bir süreçten ibaret olduğunu, o zaman onları yaşamam gerektiğini ve onların da bana bir şeyler kattığını görebiliyorum. Hem yazdıklarımda hem çektiğim videolarda, yani kısacası sakladığım anılarda kendimi gözlemleme fırsatına erişiyorum. O yüzden bunun da çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yedinci madde, gelecek için fazla kaygılanmamak. Bunu <laughs> nasıl yapabileceğimiz hakkında ben de çok düşünüyorum. Gelecek için nasıl kaygılanmayabilirim ki bu koşullar altında? <sighs> Evet, sizi anlayabiliyorum ama yaşadığımız döneme bakıldığında bunu başarabilmek gerçekten çok zor. Zaten buraya yazdığım maddeler tamamen ben bunları öğrendim, hayatıma kattım ve işte inanılmaz başarılıyım gibisinden değil. Hala üzerinde çalıştığım, e, geliştirmek için uğraştığım şeylerdi aynı zamanda. Gelecek için fazla kaygılandığım zaman fark ediyorum ki ben bugünü kaçırıyorum. Bugünü yaşayamazsam geleceğimi zaten inşa edemem. O yüzden e, gelecek için düşünmemiz gerekiyor, plan yapmamız gerekiyor ve ben inanılmaz plancı bir insanımdır. Yani beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık kalkınma planlarım hepsi bir şekilde hazır durur. Ama şöyle bir şey var ki yarınımızın olacağının garantisi yok. Ya ben o planları ne kadar yaparsam yapayım belki işler benim istediğim gibi gitmeyebilir ya da daha da iyi gidebilir. Belki çok daha güzel fırsatlar gelecek karşımıza. Belki her şey tahmin ettiğimizden daha da güzel olacak. O yüzden gelecek için fazla kaygılanmanın e, vesvese ve hani kuruntudan ibaret olduğuna yavaş yavaş inandırıyorum kendimi. Bugünü hakkıyla değerlendirebilmek çok daha önemli. Geldim sekizinci maddeye. Sekizinci madde, değiştiremediğin, müdahale edemediğin şeyleri kabullenmek. Bu madde belki de hayatımın uzun bir dönemi boyunca benim e, üzerine çalışmam gereken bir madde. Hayatım şu şekilde ilerlemiş olsaydı belki şu an her şey çok farklı olurdu demekten Kendimi çekip çıkarmak. Yani şu an yaşamakta olduğunuz hayat zaten sizin kader planınızda işleyen hayat. O zaman yaşadığınız şeyler size güzel şeyler kattı ve bugünlere getirdi. Şu an bugün için belki de hazırlandınız. O yüzden o değiştiremediğimiz şeyleri kabullenmek ve hayatınızın şu an ilerlediği yönden devam ettiğini iyice sindirmek gerekiyor. Bunu kendime de <laughs> tavsiye ediyorum şiddetle Reyhancığım. Lütfen artık kabullen bazı şeyleri ve hayatını bu şekilde yaşamaya çalış. Çünkü senin hayat planın bu şekilde ilerliyordu ve buradan hayatını güzelleştirmeye bak. <laughs> Dokuzuncu maddeye geçiyorum. Dokuzuncu maddede biraz sekizinci maddeyle bağlantılı aslında. Başımıza her ne gelirse gelsin, hayatımız ne tarafa sürüklenirse sürüklensin, orada yeni hedefler belirlemek ve e, rotayı yeniden oluşturmak gerekiyor sanırım. Bunu ne kadar geciktirirseniz geleceğinizi de e, daha farklı şekillendirmiş oluyorsunuz. Bir an önce yine olmak istediğiniz yere, birinci maddeye dönün, hedefinizi belirleyin ve çalışmaya koyulun. Şartlarınız değişmiş olabilir, e, hayal ettiğinizden çok daha farklı bir hayatı yaşıyor olabilirsiniz. Ama buradan bir çıkış yolu bulup tam gaz devam etmek gerekiyor. Çünkü son nefesimize kadar hala hayata devam ediyoruz ve e, ne yarış bitmiş değil, ne mücadele bitmiş değil. Belki hayatımızın daha çok başındayız. Belki yaşam süremizi yarıladık. Belki de çok az kaldı. O yüzden ne kadarının kaldığını bilmediğimiz şu hayatı en güzel şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. <sighs> Dokuzuncu maddeyi de tamamladıktan sonra onuncu maddeye geçiyorum. Pozitif düşünme. Pozitif düşünceyi bana yerleştirmek için gerçekten inanılmaz çaba sarf eden canım anneciğim. <laughs> E, meyvelerini vermeye başlıyor, merak etme. Artık gerçekten pozitif düşünmek için e, kendimi zorlamaktan ziyade e, bunu biraz daha kendi yaşam şeklim haline getirmeye çalışıyorum. Çünkü ben sürekli karamsar tarafları görmeye meyilli bir insanım. İnsandım diyeyim. <laughs> Hemen değiştirmeye çalışayım. Biz ne kadar pozitife e, meyledersek pozitif bize o kadar gelecek. Yani bunu hayatımın küçücük olaylarında bile gözlemleyip tecrübe ettiğim için canı gönülden söylüyorum. <laughs> yüzde yüz doğru kaynak arkadaşlar. Yani bununla ilgili hani çekim yasasıydı, işte pozitif düşünmenin hayata etkisi de birçok video, birçok birçok içerik var. Bunları izleyip de hayatınıza siz de geçirebilirsiniz. Ben bu konuda hala çabalıyorum. Pozitif düşünceyi hayatıma iyice yerleştirerek daha yaşanılası kılmaya çalışıyorum hayatı. Bazı zamanlar geliyor ki pozitif düşünmek asla mümkün olmuyor. Yani nerede kötü düşünce, nerede olumsuzluklar var, hepsi beynime toplanıyor anlaşmış gibi.
Bu durumun içinden nasıl çıkılıyor? <laughs> Valla ben çok çıkamıyorum. Yani biraz zaman veriyorum kendime ilk başta. Hani bunu hala seri bir hale getiremedim maalesef. Çevrenin desteği, hayatta yapmak istediğim şeyleri düşünmek ve şu an e, bu olumsuzluklarla kendimi yeme bitirmenin bana yalnızca vakit kaybına neden olduğunu e, bilmek beni o durumdan, o ruh halinden çekip çıkarıyor açıkçası. on birinci maddede bu pozitif düşünme, işte çekim yasası gibi şeyleri araştırmakla birlikte hayatıma kattığım şeylerden biri. Ee, olmasını istediğim şeyleri yazmak. Hayatıma çekmek istediğim şeyleri, sahip olmak istediğim şeyleri sürekli yazıyorum. Ve yazarken de şimdiki zaman kipini kullanıyorum. O şeyi gelecek zamana yüklemekten ziyade şimdiki zamanla hayatınıza daha güzel çekebildiğinizi söylüyorlardı. on ikinci madde her halini sevmek. Yani doğduğum bedende karşılaşacağım bir sürü şey olacak. Kötü günler, iyi günler, hayat mücadelesi. Her ne olursa olsun şöyle bir gerçek var ki bu beden ölene kadar benimle birlikte olacak ve hem içini hem dışını sevmek zorundayım. Ya bu beden benim, bu içindeki ruh, içindeki hisler, her şey bana ait. Onları en güzel haline getirebilmek de bana ait. Ee, zaman zaman kendimi çok kötü hissedebilirim. Normal. Bu insanlığın varoluşunda olan bir şey. Zaman zaman çok mutlu hissedebilirim. Ee, ama sonrasında bu mutluluk da normal seviyeye dönecektir. İnsan hiçbir zaman e, o sonsuz mutluluk halinde kalamıyor. E, çünkü bunun için belirlenmiş ayrı bir yer var. Orası da dünya değil. Günümüzde belki bu maddenin dış görünüş kısmını kabullenmek biraz zor olabiliyor. Ben de aynanın karşısına geçtiğimde kendimi çok kötü hissettiğim zamanlar oluyor ama bazen de çok mutlu, çok iyi hissettiğim, o aynadaki insanla çok barışık olduğum zamanlar oluyor. Hepsi dönemsel bir şey bence. Ee, ama e, tamamen aynadakiyle de küs kalmayın. Ee, bir şekilde onun da sevilmeye ihtiyacı var, şefkate ihtiyacı var. Ne olursa olsun iyi yanlarınızı görün. E, kimsenin mükemmel olmadığını bilin. Kendinizde beğenmediğiniz her ne varsa e, emin olun onun çok daha kötü hallerini yaşayanlar var. Gözünüzü beğenmiyorsanız şunu düşünün. Görme yetisine sahip olmayan insanlar var. Kulağınızı beğenmiyorsanız duyma yetisinden mahrum kalmış insanlar var. E, bunu e, o an içerisinde düşünmek zor olabiliyor ama bu da gerçekten aslında ne kadar şükür etmemiz gerektiğini, bu konuda eksik kaldığımızın bir göstergesi bence. Bir de günümüzdeki bu güzellik dayatmasının. O yüzden her halini sevmek gerektiğine inanıyorum.
on üçüncü madde farklı insanları tanımak ve onlardan e, mutlaka öğreneceğin bir şeyler olduğunu bilmek. E, ortaokulda, lisede okul değiştirdiğim için sürekli e, çok fazla farklı insan tanıma fırsatım oldu. E, ve onlardan da kendime kattığım çok güzel şeyler oldu. Çok güzel insanlar tanıdım. E, o yüzden her zaman şunu bilin, sizden tamamen farklı düşünce yapısında, yaşayış yapısında bile olsa e, her insandan bir şeyler öğren- öğrenebilirsiniz. Her insanın içinde bambaşka bir işleyiş var. Zihin yapısı bambaşka, bambaşka şeyler hissediyor, düşünüyor, e, algıları farklı. Aslında bütün insanlar tanınmaya, e, içlerini görmeye değer. O yüzden bence bir şans verin ve onlardan da bir şey öğrenebileceğinizi farkında olun. Her ne kadar farklı düşünce yapısında olsanız bile. on dördüncü maddede farklı şeyler denemek. Bu da konfor alanının dışına çıkmakla ilgili olabilir ya da hobi anlamında da bunu düşünebilirsiniz. Farklı şeyler denemekten e, kastım mesela benim deneyimlemek istediğim şeylerden biri arkadaşlarımla eve çıkmak. Hani gerçekten kendimi görmek istiyorum. Bunu başarabilir miyim? Hani evde ekmek elden su gölden hayattan e, çıkıp da biraz <laughs> hayatın gerçekleriyle yüzleşebilir miyim? E, bunu deneyimlemek istiyorum. Hobi bağlamında bakacak olursak da ben mesela çizime yeteneğim olmadığını farkındayım. Yani bu konuda e, tabii ki geliştirilebilir birçok şey ama hani insanların özel bir yeteneği olurdur ya, böyle baktığınızda hayran kalırsınız. Nasıl bu kadar güzel çizebiliyor diye. E, ben buna sahip değilim. E, ama buna rağmen geçen gün hani sulu boya setimi çıkardım. Böyle çizim için defterlerimi açtım. E, kendi kendime bir şeyler yapmaya çalıştım. YouTube'dan işte çizim videoları izledim. E, bu bile bana farklı bir bakış kazandırdı. Yeteneğimin olduğu ve başarılı olduğum bir şey yapmaktansa e, hiç hakim olmadığım bir konunun içine girmeye çalıştım. Burada aslında insan şununla da yüzleşiyor. Öğrenmemiz gereken o kadar çok şey var ki. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden birazcık daha hızlandırıyorum. on beşinci maddeye geldim. on beşinci maddede bir şeylerden eminsen, yapmak istediğin, yürümek istediğin yoldan eminsen, e, o şeyde artık diğer insanların düşüncelerini tamamen arkada bırak. E, tabii ki e, yanlış yolda yürümemek için düşüncelerine önem verdiğimiz insanlardan da tavsiyeler almak gerekiyor. Bazen öyle bir kaptırıyoruz ki kendimizi, neyin doğru neyin yanlış olduğunu idrak edemeyebiliyoruz. Dışarıdan bir gözle bakamıyoruz. Ama gerçekten o yoldan eminseniz, e, o sizin tutkunuzsa, yapamaz diyenlere inat, işte başardım diyeceğiniz günleri hayal edin ve oradan tam gaz yürümeye devam. on altıncı madde sabırlı olmak. Sabırlı olmak benim de geliştirmeye çalıştığım şeyler listesinde ilk üçe girer muhtemelen.
E, hayata karşı gerçekten biraz sabırsız bir insanım. E, sürekli bu da olsun, şu da olsun diye e, uğraşıyorum. Bu birazcık da belki e, aynı anda çok fazla şey götürmek istememden kaynaklanıyor olabilir. on yedinci madde, kriz anında kilitlenip kalmak yerine alternatifler üretebilmek. E, bu konuda soğukkanlı olamadığım çok fazla zaman oluyor. Bunu e, yakın zamanda gözlemlemeye başladım. Biraz daha kendimi o olayın ortasından çekip e, dışarıdan bir bakıp ya evet başıma bu geldi ama şu an ne yapabilirim? Hani oturup onun başında ağlamak hiçbir şey değiştirmeyecek. En kolay yoldan nasıl çözüme ulaşabilirim? Bunu da bu yaşımda sanırım daha çok tecrübe etmiş oldum. Artık yavaş yavaş sona yaklaşıyorum. Son iki maddenin de hayatımın her anında aklımdan çıkarmamam gereken iki madde olduğunu düşünüyorum. on sekizinci madde, hayatında her şey çok güzel giderken bir anda tepetaklak olabilirsin. Başına her şey gelebilir. Yani bunu olumsuza sürüklemek için söylemiyorum. Her şey çok güzel giderken tahmin ettiğinden çok başka bir yere sürüklenebilirsin. Ya da her şey çok kötü giderken de bir anda mucizelerle hayatın çok güzel yerlere gelebilir. Dünya hayatının her zaman değişkenlikten oluştuğunu bilmem gerekiyor. on dokuzuncu yani son maddeye geliyorum. Son maddeye ben şükretmeyi yazdım. Çünkü gerçekten hayatımın hangi yaşında olursam olsun hep benimle olması gereken bir eylem olduğunu düşünüyorum. Ne zaman olumsuzlukların içerisinde kıvrandığımı görsem, hani böyle karalar bağladığım, buhranlara girdiğim o ruh halinde fark ediyorum ki e, şükürsüzlük beni buraya getirmiş. Şükretmeyi çok ihmal ettiğimizi düşünüyorum. Bu demek değil ki haline şükret, daha fazlasını isteme, otur oturduğun yerde. Kesinlikle bunun olduğunu düşünmüyorum. Şükretmenin var olanları kabullenmek ama ilerisi için de gerçekten güzelce çabalayabilmek için çok büyük bir motivasyon olduğuna inanıyorum. Barış Özcan'ın bir videosunu izlemiştim. Videonun sonunda da o gün bizi mutlu eden dört tane şey yazabileceğimiz bir defter oluşturmamızı istiyordu. O gün dört şey yazmaya başladım. O şeyler de hayatın içindeki o kadar ince detaylardı ki hani e, durup düşünmesem farkına bile varmayacaktım belki onları. Böyle böyle kendime bir defter oluşturdum. O gün beni mutlu eden şeyleri ve şükretmem gereken şeyleri yazdım. Bunu her gün yapmasam da şükretmenin aklıma geldiği her an yazmaya çalışıyorum. Ee, ve o deftere bir şeyler yazmaya başladıkça gerçekten sayfa inanılmaz hızlı bir şekilde doluyor. Çünkü bir şeylere şükrettikçe aklıma daha fazlası geliyor. Şükretmem gereken ne kadar çok şey olduğuyla bir kez daha yüzleşiyorum.
Son maddeyi de tamamlamış oldum. Bu videoyu doğum günümden bir gün öncesinde çekiyorum. Ee, siz şu an doğum günümdeyken izliyorsunuz. Bu içerik benim için çok değerliydi. Çünkü artık yirmi yaşıma basıyorum ve yirmili yaşlar benim kafamda çok farklı bir yere sahip. Ee, çok heyecanlanıyorum. O yaşlarımı yaşamak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Umarım bu videoda size bir şeyler katabilmişimdir. Beni izlediğiniz için, e, vaktinizi ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.